Merhaba sevgili öğrencilerim. Bugün yoğun istek üzerine sizlere bu efektleri nasıl yaptığımı anlatmak istiyorum. İsterseniz bu efektleri Zoom'da kullanabilirsiniz, YouTube'da kullanabilirsiniz ya da işte kameralı çekim yapmış olduğunuz hangi program varsa onda kullanabilirsiniz. Oldukça güzel efektler var. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Hemen nasıl yapmışız bakalım. Hemen tarayıcımızı açıyoruz ve Snap Camera diye yazıyorum. Şu bakın. Buna tıklayacaksınız. Başkasına değil. Snap Camera. Bu Snapchat'in bilgisayar versiyonu. Hemen buradan ya da şuradan download diyelim. Bakın öncelikle sistem gereksinimleri var. Tabii Windows 10 olması gerekiyor. 4 GB RAM gerekiyor bunun için. Şöyle aşağıya iniyorum. Evet, okudum, kabul ediyorum ve ben bir robot değilime tıkladım ve PC için indir dedim. İnsin ve sonra da hemen kurulumuna başlayalım. Evet, programımız indi. Siz de şu aşağıda gözükür. Buraya tıklayıp klasörde göster diyerek programınızı açabilirsiniz. Ben hemen başka yerde indiği için oradan açayım. Evet, benim indirilenlerde programların içine indi. Hemen Snap kamerayı çalıştırıyorum. Evet dedim. Next. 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 Masa üstüne kısa yol atsın mı? Atsın. Oradan daha rahat hemen açarım. Next ve yükle. Ve evet, uygulamamız bitti. Açılsın, launch diyerek açalım bakalım. Burada da next dedik yine. Ve finish diyerek bitirdik. Bu ücretsiz bir uygulama ve açıldığı gibi işte karşınıza kelebekli bir şekilde geldim. Hemen şöyle bir program nasılmış inceleyelim. Daha sonra bunu başka programlarda nasıl kullanabiliriz ona bakalım. Ben örneğin Funny'e tıklayayım bakalım. Funny'de nasıl efektler varmış. Şirinler varmış mesela. Şirin olalım. Aa, çok tatlı oldu. <laughs> Gerçekten güzel oldu ya. Ben bunu şimdi görüyorum. Bu benim bir öncekinde yoktu. Bu efektler yeni gelmiş. Yeni bir sürü efekt de yükleniyor. Bunları böyle incelersiniz, bakarsınız. Buradan şöyle ana bölüme geri gelelim. Funny bölümü var. Mesela şurası var. Karakter bölümü var. Derste örneğin ben bunu yapmıştım.
Örümcek, bu da çok güzel. Bunların hepsi çok güzel. Diyelim ki bazılarını çok sık kullanıyorsunuz, beğeniyorsunuz. Bu beğendiğinizin yanına hemen şöyle bir yıldız koyduğunuzda bakın buraya geliyor. Buradan da artık favorilerinize ulaşabilirsiniz. Spring'de bakalım neler vardı. Ben biraz önce örneğin şunu yapmıştım. Bu da güzel. Çok hoşuma gitti. Evet. Şimdi artık buradaki efektleri siz incelersiniz. Bunu da beğeniyorum. Hemen şuraya bir tane yıldız koyayım.
Eğer isterseniz ekranınızdan görüntü de alabilir, video da çekebilirsiniz. Bunun için bakın buraya tıklıyorsunuz. Kamera simgesi var. Take photo dediğinizde foto, video dediğinizde video. Hemen şöyle bir poz verelim ve take photo'ya basalım. Evet. Hemen bunu bilgisayara indirmek için buraya tıklıyoruz ve bilgisayarda nereye kaydetmemiz istiyor? Oraya isim verip kaydediyoruz. Bu şekilde de video ve fotoğraf görüntülerini de alabilirsiniz. Peki ben bu uygulamayı, bu efektleri diğer programlarda nasıl kullanıyorum? Örneğin YouTube'umda ya da Zoom'da nasıl kullanıyorum? Size onu göstermek istiyorum. Örnek olarak Zoom'da göstereyim. Ama tabii size tavsiyem Zoom'da ders esnasında bu tarz efektleri kullanıp dikkat dağıtmamanız. Bunun amacı, bu dersin amacı hem eğlenelim hem öğrenelimdi. Peki hemen örneğin Zoom'u ben bir açayım buradan. Zoom'da ayarlar kısmında ya da diğer uygulamalarda da bakın. Video ayarları kısmına girip kameradan Snap kamerayı seçtiğinizde artık kameranız değişmiş olacak. Buradan şöyle yapayım, bir şunu kenara alayım. Başka bir şeyi seçtiğinizde buradaki görüntü de değişecek. Örnek main'den başka bir şey alalım. Hangisini alalım? Şuradan. Örneğin bir de bunu alalım bakalım. Gördüğünüz gibi Zoom'daki görüntüm de anında değişti. Diğer dediğim gibi uygulamalarda da kullanabilirsiniz. Ben çok beğendim, çok keyif aldım. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Benden şimdilik bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.